Merhaba arkadaşlar, bugün size ekranınızın videosunu nasıl çekeceğinizi öğreteceğim. Ee, öncelikle Safari'ye giriyoruz. Evet, buraya emo dört iOS yazıyoruz. İster nokta net de koyuyormuşuz. Onu şimdi öğrendim. Evet, gördüğünüz gibi indi. Burada görsel var. İndirmeden önce uyarı yapıyorum. Bu internette e, şeyde güven diyeceksiniz. Neyse, bunu indireceksiniz burada gördüğünüz. Install butonuna tıklayacaksınız. İnecek. Bu uygulamayı elde edeceksiniz bu. Şu an ekranda hareket ettirdiğim. Bu uygulamaya girin. Şu. Şu diye bir uygulama var. Bu ekranda videosunu çekiyor. iRec de var. iRec ama e, rahat çalışmıyor iOS sekizde. Ben de dedim olmadı. Şu, ben şu an şöyle çekiyorum. Yeni yenilikler gelmiş. Bunları bilmiyorum. Görselleri falan gelmiş. Yoktu eskiden. Yani daha doğrusu ben bir görmemişim. Bende hata vardı. Tamam, şoyu indireceksiniz. <coughs> İndirmek istiyor diye bir yazı çıkacak. E, hepsi de tamam diyeceksiniz. Bildirim şeyi falan gelirse boş verin. İstediğinizi yapın. Mikrofon şeyi de size kalmış artık. Ses kaydetmek istiyorsanız mikrofona izin verin. İstemiyorsanız e, izin verme diyeceksiniz. Güven güvenme falan. Hepsini indirmek istiyorsanız güven deyin. Tabii ne denir, bunların dışında başka bir şey indirmeye çalışınca bir okuyun önce. Bence benden size şey, e, cihazınıza olan e, bir küçük bir şeyden bile ben sorumlu değilim. Ama yine de sorun çözümünü gerçi ben de bilmiyorum. Ben sadece indirmesini biliyorum. Her neyse, hepinize iyi günler. Benden bu.